Merhabalar sevgili hamileler. Bugün sizlerle doğum sonrası egzersizleri konuşacağız. Doğum sonrası egzersize ne zaman başlanır? Normal doğumdan yaklaşık bir ay sonra tüm vücut egzersizlerine başlamada sakınca yoktur. Tabii ki dikişlerinizde herhangi bir sıkıntı yoksa. Sezaryen doğumdan ise en az altı ay sonra tüm vücut egzersizlerine başlanabilir. Fizyoterapist kontrolünde ise dört buçuk aydan sonra herhangi bir sağlık sıkıntısı yoksa kontrollü olarak tüm vücut başlangıç seviye egzersizleri yapılabilir. İlk altı ay sürecinde ise önce evde, daha sonra dışarıda süresi yavaş yavaş artırılarak kontrollü bir şekilde yürüyüşlere başlanabilir. Bu dönemde yapılan egzersizler süt kalitesini veya miktarını azaltmaz. Bu konuda yapılan çalışmalar gösteriyor ki sütünüze hiçbir şey olmaz. Güvenle yapabilirsiniz. Göğüslerde rahatsızlık hissedilmemesi adına bebek emzirildikten sonra egzersiz yapılmalıdır. Şimdi egzersizlere geçelim. Merhaba. Bugün sizlerle birlikte doğum sonrası egzersizlerden birkaç örnek yapacağız. Doğum sonrası ne zaman başlanıyor? Dediğim gibi sezaryandan en az altı ay sonra, normal doğumdan bir ay sonra dikişlerde sıkıntı yoksa başlanabilir. En büyük problem ne oluyor? Karın. Karın kasları çok gevşedi, gerildi, sonra da balon gibi söndü. Ve diastaz recti abdominis olma ihtimali çok yüksek. Bunun için en etkili hareketi göstereceğim bugün size. Farklı olarak daha önce hamile pilatesi gösterdiğim bütün hareketleri doğum sonrasında tüm vücut olarak o seviyeden başlayabilirsiniz. Sonrasında da kademeli bir şekilde artırıyoruz. Hadi o zaman en önemli ve en etkili olan diastaz recti abdominis karın kası egzersizini göstereyim. Bunu yaparken bize bir şal, havlu, ne varsa böyle bir şeyden destek alırsanız çok daha güzel olacaktır. Bu şalın tam ortasına bu şekilde yattım. Karın kaslarımı toparlamam gerekiyor. Ortaya doğru birleştirmem gerekiyor. Çaprazladım, ellerimi aldım. Güzel. Burada. Nefesini al. Nefes verirken karnını sıkarak kalkabildiğin kadar yukarıya kalk. Yavaşça dön. Evet, al nefes verirken, kalkarken ne yaptım? İki tarafı bu şekilde yukarıya doğru uzattım. Evet. Ve karın kaslarımı ortada sıkıştığını hissediyorum. Al nefes verirken uf, güzel. Burada boynunu asla aşağı indirme. Nefesini al. Bakışlar yukarıda. Uf, nefes verirken sıkıştır. Evet. Uf. Bu şekilde karın kası hamilelikte, doğum öncesinde, doğum sonrasında gerçekten çok önemli bir kas. O yüzden özellikle o kasın egzersizini vermek istedim. Bu süreler geçtikten sonra tüm vücut egzersizleri yapmanızda zaten herhangi bir sakınca kalmıyor.